Kurban Bayramı'nın klasik görüntüleri kaçan kurbanlıklar. Sahiplerinin ellerinden kaçan hayvanlar hem sahiplerine hem de çevredekilere zor anlar yaşattı.
Maşallah maşallah çok diri. Demek ki biz bu hayvanı yatıracağız bugün, öyle mi abi?
Evet.
Var ya ben şefke geldim ya, bunu ne güzel yatırırım var ya abi, uf.
Amir, kesim için profesyonel birileri mi çağırsak acaba ya?
Ya abi senin o profesyonel dediğin adamların hocası benim la. Onlar ellerine kılıç kalkan alıp dizilerde yeniçerilik yaparken ben kesip biçiyordum la.
Allah Allah.
Tabii Allah Allah. Geçen sene bensiz kesmeye çalıştığınız kurbanı elinizden kaçırmadınız mı siz?
Hı.
Kaçırdınız. La oğlum sizin sayenizde hayvan yüzmeyi öğrendi la. Hayvan Çorum'dan Karadeniz'e açılıp Bulgaristan'dan çıkmadı mı? Çıktı.
Ee, nasıl yapacağız şimdi?
Sen asılmana bak. Gerisini bana bırak abi.
Burada mı? Oğlum ayıp olur lan.
Ya abi senin aklında ne geçiyor ya? Bunu asılacaksın bunu. Al abi. Al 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 tut tut. Geç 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 abi geç. Gel gel gel. Abi ben bu danayı yatırırım.
Nasıl?
Nasıl mı? Evet Dana Bey biz sizi kesmeyi düşünüyoruz da yatar mısınız diyeceğim. Allah Allah. Bak o meslek sırrı söylenmez abi, tamam mı? Ben bu danayı tek seferde yatıracağım. Hadi gençler gelin alın şu ipleri onun bacaklarından bağlayın. Hadi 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 hadi. Hadi abi hadi. Hadi abi gelin abi. Gençler ben size asılın dediğimde tüm var gücünüzle yüklenin. Hadi belinize kuvvet.
Peki sen ne yapacaksın?
Ben baş hizasında duracağım abi. Hayvanla göz teması kurup duygusal bağ kuracağım. Hadi gençler yüklenin. Bir, iki, üç. Hadi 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 hadi. Yusuf bak senin tuttuğun o bacakta kıl kıpırdamadı. Biraz daha yüklen, biraz daha yüklen. Hadi hadi hadi.
Amir başını bağlasaydık kaçacak hayvan ya.
Abi hayvanın başı bağlı gitmesin. Karısı huzur vermez orada abi. Hadi gençler asılın hadi. Hadi gençler asılın. Lan hayvan kurtuluyor. Lan hayvan akıyor la akıyor. Lan abi bacağını biraz çek. Çek kurtuluyor kurtuluyor. Aha kurtuldu. Abi ben susuzum. Abi ben susuzum. Abi ben susuzum.
Amir, iyi misin Amir?
Abi o neydi ya? Magrus mu geçti üzerimden?
Neyin var Amir?
Abi bir şeyim yok da bir tek kaburgalarım kırıldı ya. Bir şey yok abi. Bir şey yok. Oha. Evet merhaba arkadaşlar. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinizi seviyorum. Ne demiş Doktor Fahrettin Koca? Maskemizi takalım dedi. Sosyal mesafeyi koruyalım dedi. Başka başka ne dedi? Sağlık çok önemli dedi. Alkış yok mu abi? Tekrar herkesin, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum ve gaza geldim. <laughs> Gaza geldim yemin.